Hazır mısınız?
Hazırız.
Madem öyle, her zaman.
Her zaman, her zaman.
O zaman ver müziği, başlat süreyi. 3 dakikaları var. Hangisi daha güzel açacak bakacağız.
Allah'ım burada açılmıyor.
Ben açıyorum annem, gel öğreteyim.
Merdane kayıyor, şey kayıyor burada hamur. Kız haklıymış.
Benimki kaymıyor kız.
Ben şu anda tamamen yerin azizliğine uğruyorum, yoksa Sema'yı buraya gömerdim.
Ha ha.
Kız aynı şey, ikinizinki de aynı.
Bana başka tezgah mı verdiler annem?
Ne yaptı ayol, deldi mi o?
Kız deler geçerim işte adamı böyle.
Deldi mi o?
Deler geçerim.
Anne!
Tabii deler geçerim olsun. Oklavam küçük.
Yerim dar, kaynanam var, oynayamıyorum.
Zeynep.
Anne! Anne kayıyorum, kayıyorum anne, çaktırma.
Kız sen onlara laf yetiştireceğini aç, hamurunu aç.
Kaynanam görüyor mu bak? Analar ne kızlar doğurmuş.
Var ya birbirlerine laf yetiştirmekten.
Ya vallahi yerim dar,
Şurada bir tane de ben
Oo,
yırtıldı ya.
açıvereydim.
ben ağırlayayım istersen yetişirsin belki.
Benim hamurum kurumuş.
Aha.
5.
Abba.
Dolayın ikiniz de oklavalarınıza.
Abba.
Dolayın oklavalarınıza.
Zahide Hanım, ikisinin de hamuru çan çekişti.
Heh.
Kız sus oradan.
Kız yemin ederim var ya bir şey
Çünkü
Öyle yani.
de diyemedim.
Açtık mı
hamurun bezesi çok
Kendilerinden
açtım anam
ufak.
geçtiler gözlük.
bacım.
Hamurun bezesi çok ufak, kabuklanmış.
Sanki benimki çok
Gelin
Yok aşkım,
büyüktü.
şöyle yan yana.
hamurlar çan çekişti.
İkimize laf atıyor, ikimiz savunuyor musun oradan?
Açın azıcık açın. Aç sen de azıcık. Aç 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 aç.
Açarsam kız burada düşer anam bacım.
Aha yırtık yerini sarmışım ya.
Ocağa battırmayın ocağa.
Şimdi oraya çık heyecanı açamam.
Battı vallahi kusura kalma.
Vallahi ne diyeyim, biri küçük biri büyük, ikisi de bunların çatlak çatlak oldu
İkisi de yırtık,
Çan
hamurlar.
evet söyle hocam.
Çatlağı ama yarışmadık.
çekiştiler Zahide Hanım.
Açtık mı? Açtık anam. Haydi. Kaynanam. Delikleri görmeyin.
Anam ne bileyim delik deşik oldu bunlar.
Açılmışa bakın.
Kız Kezban.
Olur.
Süzgece
Çünkü oklava yok.
Benzedi.
Kaynanana burada. Bana bak Sema, kaynanana buradan bak gari.
Olsun, kaynanam beni görecek yer bıraktı.
Aa çok fenalar.
Abo.
Zahide Hanım çırpsın yufkasını. Çırp yufkanı. Hayır öyle değil.
Ne yapayım?
Nasıl?
He. O kadar küçüğü ben de çırparım. Üstüm başımı batıracağım.
Ver onu da çırpayım, ver.
Al kız çırp sen çırp.
Getir aç.
Aa.
Ah ah.
İyice yırtacaksın, çekemiyorsun ya. Bir çırp da rahatla hadi al.
Laf yok, seninki güzel oldu.
Ah!
Allah Allah.
Kaynanalardan aldığım laflar yetiyor mi?
Yılanı da takmış buralarına. Asalet sen oluyorsun da.
Ben sabah sana dedim kız git asaletimi bozacak.
Gel aşkım gel. Gel aşkım gel. Gel. Gel gel.
<laughs>
Gel asaletine un süreceğim gel.
Bak geliyor. Gel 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 gel.
Gel asaletine un süreceğim gel.
Bir ölçeydik, bir santim alaydık.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. İkinize de teşekkür ediyorum. O dedi yerim dar, o dedi kayıyor, o dedi çatlasa da olur. Artık yapacak bir şey yok. Hayatım Medine gel. Çok teşekkür ediyorum kızlar.
Rica ederim.
Sağ olun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.